Hafta sonu ve hafta başından itibaren gündeme çok ağırlığını koyan maddelerden biri de Borsa İstanbul'da yaşananlar. Gerçekten ne oluyor sorusu soruldu. Borsada ard arda yüksek düşüşler yaşandı. Sermaye Piyasası Aracı Kuruluşlar Birliği özel toplantı düzenledi, acil toplantı düzenledi. Geçtiğimiz haftayı %9 eksiyle kapattı borsa ve BIST 100 endeksinde günlük düşüşün %5'e ulaşmasıyla bazı aşamalarda devre kesici uygulandı. Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul yöneticileriyle Sermaye Piyasası Aracı Kuruluşlar Birliği temsilcileri dün akşam veya gece acil bir toplantı yaptılar. Gelen bilgilere göre Hazine ve Maliye Bakanlığı Bakan Yardımcısı da toplantıdaydı. Toplantıda Borsa İstanbul'da son dönemde yaşanan gelişmeler ele alındı. Bugün biraz toparlanmış görünüyor. Sizleri daha fazla bekletmemek için tutarlara veya verilere bakmadım. Ama bir konuğumuz olacak. Hem borsa hem Bitcoin, FED kararı var. Yarın onun ardından Merkez Bankası kararı. Yoğun bir ekonomi ve piyasa gündemiyle karşı karşıyayız ve TV100 yazarı Sayın İslam Memiş bizlerle birlikte yayında. Sayın Memiş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diyorum Oğuz Bey.
Ne dersiniz? Gene aynı soruyu sorayım. Daha sağlam bir soru olamaz.
Evet.
Borsada ne oldu?
Borsa tarafında özellikle bankacılık sektöründe sert yükselişler vardı. Ancak bu sert yükselişlere baktığımız zaman da biraz sağlıksız yükselişlerdi. Teknik olarak bir düzeltmeye zaten ihtiyaç vardı. Diğer önemli unsur da yerli yatırımcının kısa vade olarak bu piyasaya giriş yapmış olması ve içeride alınan pozisyonlarda yanlış kararlar vardı. Teknik olarak hem düzeltme yaşandı hem de yaşanan sert düşüşlerin arkasında bankacılık sektörüyle alakalı ciddi tartışmalar gündemdeydi ve tedirgin olan yatırımcılarda burada bir değer kaybı yaşandı. Tabii önümüzdeki haftalarda net bir tablo ortaya çıkar. Şu anda net bir şey konuşmak mümkün değil. SPK zaten bunun toplantısını yapıyor. Ne kadar pozisyon alındı, kimler sattı, kimler aldı. Bununla ilgili zaten SPK yakında açıklama yapar ama görülen şu, özellikle doların bugünkü değeri karşısında borsanın bu kadar şekilde rally yapması, özellikle bankacılık sektörünün bu kadar ciddi bir rally yapması zaten sağlıksız yükselişleri gündeme getiriyordu.
Evet.
Ama teknik bir düzeltmeye ihtiyaç vardı. Ve küresel borsalardaki gelişmelere de baktığımız zaman burada da Amerika Merkez Bankası'nın faiz adımları, yüksek gelen enflasyon, burada da zaten küresel borsalarda bir sert satış dalgası zaten bekleniyordu. Biz pozitif yönde ayrışmıştık ve dolayısıyla o teknik satışla pozitif ayrışımın bir noktada satışlarını gördük. Buradaki tartışmalar gündemde halen devam ediyor. Ben kişisel kanaatimi şöyle değerlendiriyorum.
Lütfen.
Yine bu satışlar devam edebilir Oğuz Bey. Yani 3000 puan belki altına bile sarkabilir kısa vade için. Çünkü doların değerini mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Dolar şu anda her ne kadar ekranlarda 18-30 lira seviyesinde olduğu görülse de Dolar TL kuru şu anda serbest piyasalarda 18.45-18.47. Burada ciddi bir rally söz konusu. TL'nin değer kaybı da söz konusu. Ve dolayısıyla da biraz daha borsa tarafında önümüzdeki haftada tartışmalar devam edebilir diye tahmin ediyorum.
Evet, küçük yatırımcının, pek çok küçük yatırımcının canı yandı galiba. Bilmiyorum, cahilliğimi hoş görün.
Çok.
Ama yani bu konuda hakikaten fonlara veya aracı kuruluşlara başvursalar çok iyi olacak.
Estağfurullah.
Çünkü orada fazla kayıp olmuyor bildiğim kadarıyla. Ne dersiniz?
Çok haklısınız. Şimdi şöyle bir şey var. 2020 yılında zaten bu süreci gördük hep beraber. Yine küçük yatırımcıların kısa vade için bu tarafa yöneldiğinde ciddi bir tansiyon yüksekliği vardı. Burada ciddi zarar edenler vardı. Ama yabancı yatırımcılara baktığımız zaman da 6 aylık bir pozisyon açıyorlar. Orta vade beklemeyi tercih ediyorlar ve sürü psikolojisi yok. Genelde aracı kurumlardan destek alan ve yatırım danışmanlığı alan yatırımcılar da profesyonel yatırımcılardır. Bunların pozisyonları bir iki haftalık pozisyonlar değil, biraz daha uzun vadeli pozisyonlardır. Ama kısa vadede kar etmek veya zengin olmak hayali içerisinde kurulan bir piyasa yok burada karşımızda. O yüzden özellikle küçük yatırımcıların borsa tarafında bu küçük rallilere kalmaması gerekiyor. Biraz orta ve uzun vadeyi mutlaka göz önünde bulundurması gerekiyor.
Evet, manşete geçelim şu andaki spotumuza. Piyasalar FED kararını bekliyor.
Evet.
100 puanlık bir artış öngörülüyor. Böyle tahminler var. Yani baz puan.
Evet.
Bu bize, bizim piyasalara nasıl yansıyacak? Ne diyorsun, ne deniyor? Nasıl pozisyon almalı küçük yatırımcı?
Evet. Evet.
Bizim için onlar önemli yani.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi Oğuz Bey, bu hafta gerçekten kritik ve önemli. Bu hafta başta Amerika Merkez Bankası, FED, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Japonya, Çin, birçok Merkez Bankası'nın, 25 Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Çok yoğun bir hafta. Bence bu haftayı küçük yatırımcı kendini dinleyerek, piyasayı görerek biraz daha kendini müsaade etmesi gerekiyor. Bakacak, merkez bankaları nasıl bir karar veriyor, neler oluyor falan. Kenara çekilip beklemesi gereken bir haftada olduğumuzu ben şahsen düşünüyorum. Zar atmaya gerek yok, kumar oynamaya gerek yok, şöyle olacak, böyle olacak diye bir şey yok.
Ne güzel, evet hanımefendi.
Bence en makul değerleme şu, şu anda Amerika Merkez Bankası 50 baz puan mı, 75 baz puan mı, 100 baz puan mı faiz artıracak? Bu %50, %50 tamamen belirsizliğini koruyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Perşembe günü saat 14'te faiz kararını açıklayacak. Merkez Bankası 100 baz puan bir faiz indirimi mi yapacak, pas mı geçecek? %50, %50. Kimse bunu bilmiyor. Dolayısıyla belirsiz olan ortamlarda yatırımcısının kendini koruması gerekiyor. Kenara çekilip izlemesi gerekiyor. Neler olduğunu çözmesi gerekiyor. Ve özellikle elindeki küçük, küçük miktarlarla zar atmanın ben yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. O yüzden şu anda özellikle bu hafta için konuşuyorum. 25 tane Merkez Bankası'nın faiz kararının açıklandığı bir haftada yatırımcısının çok dikkatli olması gerekiyor. Nedir burada önemli olan unsur? Elinizde TL vardır. Tabii ki Her zaman şunu kendimize kural olarak koyacağız. Orta ve uzun vadeli ben yatırımcı olmalıyım. Oyuncu değil.
Evet.
Eğer oyuncu olmayı kafaya koymuşsanız kusura bakmayın. Geçen hafta eller havaya yapan yatırımcı, çok coşkulu yatırımcı bugün karalar bağlamış, ağlıyor. Böyle zarar edersiniz ama orta ve uzun vadeli bir yatırımcıyım. Önemli olan ben elimdeki miktarı artırırım. 100 dolarım varsa 200 dolar yaparım, 300 dolar yaparım. 10 gram altının varsa 20 gram yaparım. Böyle yatırımcı olan, gelenekçi olan, elindeki miktara odaklanan bir şey olmuyor. Bir sorun yok. Ama bence oyuncu olmak bugünlerde çok güç.
Evet. Bu sözünüzün altını çizeceğim. Zar atmayın ne olur Allah aşkına.
Evet.
Yani gerçekten öyle. Bu kadar belirsizlik var lütfen. Bitcoin'de neler oluyor? Ne dersiniz? Orada da hep duyuyorum genç arkadaşlar çevremizde. Abi düşüyor no nedir falan filan.
Evet. Dünyada Oğuz Bey, Bitcoin ve kripto para piyasasındaki yatırımcıların yaş ortalaması 24-36. Genelde gençlerin oluşturduğu bir piyasayı konuşuyoruz ve tansiyon yüksek, enerji yüksek, aksiyon yüksek. Genelde yükseldiği zaman para kazanalım, düştüğü zaman alalım, tekrar kazanalım. Hep kazanma modunda bir piyasa oluşturdular. Aslında maalesef gençlere yem attılar ve bu yemle birlikte insanların varlıkları ciddi bir anlamda değer kaybetti. Kripto para piyasası son 9 ayda %80 değer kaybetti ve her şey şu anda allak bullak oldu. Moraller bozuk bir şekilde beklemeye devam ediyorlar. Manipülasyon piyasası olduğu için, tekniği okunmadığı için ve merkez bankaları bu piyasayı tehdit olarak gördüğü için de herhangi bir yorum yapmak erken. Ama rakamsal değer üzerinden 18-22 bin dolar aralığına sıkışan bir Bitcoin var karşımızda. Ne 18 bin dolar seviyesinin altına sarkıyor ne de 22 bin dolar seviyesinin yukarısına gidiyor. Çünkü gerçek olan şu, ister inansınlar ister inanmasınlar, dünyadaki merkez bankaları anlaştı, enflasyonla mücadele ediyorlar. O yüzden enflasyonun karşısında ayağına dolaşacak hiçbir şey istemiyorlar. Ne kripto para yatırımcısı istiyorlar, ne borsa yatırımcısı, hiçbir şey istemiyorlar. Bizim hedefimiz enflasyon, enflasyonu düşürene kadar her şeyi ezip geçeceğiz diye bir anlaşma modelinde yoluna devam ediyorlar. O yüzden bence sabırlı olmakta fayda var. Tabii kripto para piyasasında en çok kimin canı yandı? Kaldıraçlı işlem yapanların, kumar oynayanların, evini barkını satanlar, kısa vadede zengin olma hayali içerisinde olanların çok canı yandı. Ben diyorum ki bu piyasada iki tür yatırımcı var. Sabah kalktığı zaman 5 yıldızlı otelde gözün açık olanlar var. Sabah kalktığı zaman parkta yatacak olanlar var. Ne parkta yatın ne 5 yıldızlı otellere kanın. Evinizde yatın, evinizde kalkın diye böyle bir uyarı yapalım onlara.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Bu arada sözlerinizin de yine bir altını çiziyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Yani haber değeri taşıyor en azından benim gibi bir piyasa cahili için. O da şu: merkez bankaları dünyada anlaştı.
Estağfurullah.
Bunların bütün dertleri enflasyonu düşürmek, saldırgan davranıyorlar. Ona göre pozisyonunuzu alın.
Evet.
Bu tür işlere fazla bulaşmayın. Bitcoin'i süpürmek istiyorlar veya kripto parayı.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Saygılar. Sağ olun.
Sayın Memiş, bir mukabele efendim. Sağ olun.
Sağ olun.